Merhaba arkadaşlar, BERKAY Demir'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bandicam nasıl kurulur, Bandicam nasıl yapılır onu size öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar Bandicam yazıyorsunuz. Bandicam yazılmadı şu an. Bandicam yazın arkadaşlar. Zaten burada indirdiğim şeyler çıkıyor gördüğünüz gibi. Bandicam 1. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Gezginler çok iyi indiriyor. Hemen indiriyorlar. Aşağı inin arkadaşlar. Aşağı indikten sonra nerede şey ya? Heh. Burada arkadaşlar indir diyor. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ben de yüklü olduğu için buraya tıklıyorsunuz. İniyor arkadaşlar. Hemen hızlı iniyor. Çok basit yani. İndirmesi. İndir diyorsunuz, hemen iniyor. Burada da boyutu, arayüz, güncelleme, ekleyen, yayıncı, sistem, virüs tarama falan var. Yani ona da bakabilirsiniz. Sonra arkadaşlar indiriyorsunuz. Sonra buradan diyelim Bandicam oldu. Yüklendi. Sonra şimdi oyun videosu yüklemek istiyorsunuz. Oyun videosunu nasıl yapmak gerekiyor size biliyor musunuz? Şimdi buraya tıklıyorsunuz. Ben buraya tıklarsam yayın gider o yüzden. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Oraya tıkladıktan sonra bir oyuna girin. Mesela bende Gole var. Gole'ye giriyorsunuz arkadaşlar. Ama ilk önce buraya tıklayacaksınız. Oyuna tıklayacaksınız. Sonra Gole'ye gireceksiniz. Zaten sol üstte yeşil sayılar var. Yeşil sayılar var, evet. F12'ye bastıktan sonra F12'ye basıyorsunuz. Çekiyor sizi. Çektikten sonra sol üstte kırmızı olacak. Kırmızı oldu mu çekiyor. Olmadı mı yayın gitmiş. Anladınız mı yani? O çok basit. F12'ye basıyorsunuz çekmek için. Sol üstte kırmızı var. Kırmızı sayılar var. Kırmızı sayılarda işte sizi çekiyor. Eğer yeşil varsa yeşil sizi çekmiyor yani. Anladınız mı? Buradan görüntü, video, genel, bilgi çıktı da arkadaşlar. Videoların çıktığını görüyorsunuz. Çıktığını görüyorsunuz. Hangi video çıktıysa onlardan görebilirsiniz arkadaşlar. Yani çok basit bence. Umarım anlamışsınızdır. Genele girdikten sonra böyle ayarları falan yapabiliyorsunuz. Ve video çektikten sonra çıktı yazıyor. Çıktı gidiyorsunuz, videolarınızı göreceksiniz. Arkadaşlar bu arada Ben her zaman dediğim gibi videolarımı hafta sonu atacağım. Hafta sonu atacağım arkadaşlar videolarımı. Atacağım. Güzel oyunlar atarım inşallah. Goley. Sonra Wolfteam, Haxball, Agero gibi oyunlar var arkadaşlar elimizde. Arkadaşlar bu ara benim PlayStation'ım 3 geliyor. PlayStation 3 geliyor. Online GTA 5, GTA 5, Form 5 gibi şeyler çekeceğiz arkadaşlar. O ben gelince zaten size hemen ben söyleyeceğim. Neyse arkadaşlar, bu kadar. Bandicam'ı nasıl yüklenir onu söyledik size bugün. Beğendiyseniz like, abone olmayı unutmayınız. Bay bay.